Namaz, inançlı insanların arayışlarının en önemli noktalarından biridir. İmanın en derinlerinde yer alan namaz, Allah'a yaklaşmanın ve ona ibadet etmenin en kutsal yollarından biridir. İçinde barındırdığı manevi güç ve anlamı ile namaz, insanın kalbine ve ruhuna dokunur, onu arındırır ve Allah'ın huzuruna çıkarır. Namaz, insanın kendisini Allah'ın huzurunda hissetmesini sağlar. Namaz kıldıkça insan kendi varlığını aşarak Allah'ın kudretine, merhametine ve yardımına sığınır. Bu manevi deneyim insanın kötü düşüncelerinden arınmasına yardımcı olur ve nefsi ile mücadelesine destek verir. Namaz, insanın Allah'a yakınlaşmasına vesile olur. İnsan namaz kıldıkça Allah'ın huzurunda daha fazla olur ve onun sevgisine daha da yaklaşır. Namaz, insanın imanını güçlendirir, ona olan bağlılığını artırır ve ona olan sevgisini pekiştirir. Namaz, insanın hayatındaki sorumluluklarını daha iyi anlamasına yardımcı olur. Namaz, insanın Allah'a olan bağlılığını ve saygısını gösterir ve hayatındaki diğer konularda da ahlaki bir tutum sergilemesine yardımcı olur. Ayrıca namaz, insanın kendisini keşfetmesine olanak sağlar, neşe, huzur ve sükun verir.